Evet, doğru gördünüz, az önce elimdeki aletle beraber Warden'a tek atabildim. Peki bu nasıl mümkün? Gerçekten bu alet o kadar güçlü mü? Birkaç olayı var ama hep beraber öğreneceğiz. Hadi detaylara geçelim. Artık Trial Chambers'lar çok çok daha büyükler, dallanıp budaklanıyorlar ve içerisinde çok daha önemli eşyalar bulunuyor. Oyuna yeni çömlek modelleri eklendi. Bu çömlekleri etrafta Trial Chamber'larda bulabiliyorsunuz. Bir tanesi baltalı, diğerinde rüzgar, diğerinde ise Breeze'in kendisinin resmini görüyoruz. Evet, etraftaki yaratıkları öldürdükten sonra aldığınız bu anahtarla beraber bu kasaları açabiliyordunuz artık ve içerisinde neler çıkabileceğini size gösterebiliyordu. Önceki sürümlerde çıkan şeyler ahanda bu şekildeydi. Fakat yeni güncellemeyle beraber çıkacak şeylerin sayısı ahanda bu kadar yükseltildi. Ve içerisine baktığınız zaman evet, yeni zırh tasarımları da var içerisinde ve oyuna yeni eklenen bir blok da var. Çok şanslı olup olmadığımı bilmiyorum ama belki bu yeni bloğu tekte çıkarabiliriz. Oklar, güzel bir balta ve şansımıza çıkmadı. Burada başka bir tanesi var. Bakalım bundan çıkacak mı? Zehirli oklar, zehirli oklar ve zümrütler, kalkan. Yine güzel, fena sayılmaz. Burada bir tane daha var. Hadi elmaslar, birazcık rüzgar ve zehirli ok. Bayağı bir eşya verdi. Yeni zırhlardan da verdi. Şu ana kadar 20 tane kasa açmışımdır. Ama yeni bloğu alabilecek hiçbir şansım olmadı. Evet, Breeze'ler. Breeze'lere de yeni bir şeyler eklendi. Onu da göstereceğim. Ama bu kargaşadan bir kurtulabilirsem. Evet, kendileri gerçekten tilt edici. Hayır. Atmayın artık. Atmayın, vuramıyorum. Tam bir tanesi öldü. Bir tanesi daha öldü. Sen de öl. Evet, fark ettiğiniz üzere artık Breeze'leri öldürdüğümde içerisinden Breeze Rod çıkıyor. Aynı Blaze Rod'lar gibi. Bunlar yeni aleti için önemli bir temel aslında. İsterseniz bunları gidip bu şekilde koyabilirsiniz ve rüzgar saldırısı elde edebilirsiniz. Ve bunları da önceki videolarda görmüştük. Kendimizi zıplatmak için kullanabiliyoruz. Çıkamadığımız yerlere çıkmaya çalışıyoruz. Ayrıca buton gibi şeyleri de ataraktan bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Tekrardan atarsam buradan tekrar kapatabilirim. Tekrar atarsam tekrar açabilirim. Böyle bir özelliği var. Yeni bloğumuzun adı Heavy Core. Kendisini etrafa koyabilirsiniz ama kazması bayağı bir uzun sürüyor. Kazmam olsaydı bile bayağı uzun sürerdi. Bu Heavy Core'u yukarı koyup Blaze Rod'lardan birini koyarsam Mace dediğimiz bu aleti yapabiliyoruz. Kendisi 7 vuruyor ve 1.6 saldırı hızına sahip. Bu elmas kılıçla birebir aynı. Diyebilirsiniz o zaman bu nasıl Warden'a tek atabilir? İşte güzelliği burada. Şimdi buradan zıplıyorum.
Ve bam! Fark ettiniz mi? Düşme hasarı almadım. Ben ne kadar yüksekten düşersem bu eşya o kadar fazla vuruyor. Mesela bu yükseklikten oraya zıplarsam düşme hasarı alırım ama bu aletle beraber eğer bir canlıya kritik vurmayı başarırsanız, isterseniz 1000 bloktan düşün, fark etmiyor. Bu eşya ile kritik vuruşu tutturduğunuzda düşme hasarı almıyorsunuz ve ne kadar yüksekten düşerseniz o kadar fazla vuruyorsunuz. Ve burası benim test alanım. Buraya bir tane Wither çağırdım. Oyunda öldürmesi zor canlılardan bir tanesi. Yaratıkların hitbox'ını açıyorum ve 60 bloktan atlıyorum. Kritik vuruyorum. Tek attım. Ve 60 bloktan düşmeme rağmen bir hasar bile almadım. Şimdi sıra Warden'da. Warden oyundaki en fazla kalbe sahip canlı. 500 kalbi var. 500 kalplik bir vuruş atabilir miyim? Evet, bu aleti bayağıdır test ediyorum. Minimum 100 bloktan kritik atarsanız tek atabiliyorsunuz. Evet. Yanlış duymadınız. Bu elinizdeki aletle 100 bloktan düşüp birine kritik vurabilirseniz hem düşme hasarı almıyorsunuz hem de 500 kalp vurabiliyorsunuz. Bir de 200'den, 300'den, 400'den, 500'den <laughs> düştüğünüzü düşünün. O zaman artık kim bilir neleri kesersiniz. Bu arada aklınıza bazı şeytanlıkların geldiğine pekala eminim. Bu yeni alete keskinlik 5 basılıyor mu? Evet, <laughs> basılabiliyor. Hop. Onarım da basılabiliyor. Belki 7 olan saldırı hasarını 10 yapsa da kaç blokta Warden'ı öldürebilir? Evet, 85 bloktan atladım ama tek yemedi. 1 vuruş, 2 vuruş, 3 vuruş, 4 vuruş, 5 vuruş. Yani kısaca özetle o kadar fazla da etkilemiyor. Ama ne kadar yukarıdan düşerseniz bakın hasar katlanarak artıyor. Oo! Evet, bu zıbıdının güzel kısımlarından biri yukarıdan düşerek kritik vurduğunuzda etraftaki canlıları fırlatıyor. Bakın buradaki bütün tavuklar çitin içerisindeydi ve benim yukarıdan inip vuruşumla beraber etrafa saçıldılar. Mesela bir tane daha yapayım. Bakın. Hop, bam. Bayağı havalı aslında. Ve zaten kendisi bir elmas kılıç kadar güçlü olduğu için normal vuruşlarda da pekala canlıları kesip kendinize malzeme alabilirsiniz, yemek alabilirsiniz. Pekala hala kritik vuraraktan domuzları öldürebilirsiniz tek vuruşta. O yüzden aşırı güçlü bir alet kendisi. Şimdi diyebilirsiniz bu çok güçlü olmamış mı? Siz nasıl bunu oyuna eklerseniz Mojang biraz abartmış. Yok arkadaşlar, bu sadece yeteneğe bağlı. Düşünsenize 100 bloktan yürüyen bir Warden'a vurabilir misiniz? Tam kafasına dik vurduğunuzda kritik bile saymıyor. Yani ölebilirsiniz. Hardcore'da oynadığınızı düşünün. Bu alet gereksiz kötü bir alet. Düştünüz, öldünüz. Totemleriniz boşa gitti. Zor bir alet. O yüzden 100 blok öteden bir oyuncuya kritik atmayı düşündüğünüzde O koşarken o kritiği nasıl tutturacaksınız? Aşırı zor bir alet. Evet, Netherite kadar güçlü değil. Bir elmas kılıç kadar güçlü. Büyüler bastığınızda elmas kılıç kadar güçlü olabiliyor. Yani şöyle düşünün. Keskinlik 5000 Mace 10 vurabiliyor. Keskinlik 5000 Netherite balta 13 vuruyor. Hala oyundaki en güçlü alet değil. Sadece çok yukarıdan düşerseniz güçlü bir alet. Mesela şöyle bir konumdayken ben bu tavuklardan birine nasıl vurabilirim? O kadar zıplayamıyorum ki. Ya da ne bileyim şuradan koyuna zıplayıp vurabilir miyim oradan o kadar? Çok durumsal bir eşya. Zaten ham maddesini bulmakta Trial Chamber'larda pekala o kadar kolay da değil. Bayağı 20-25 tane sandık açtım, içerisinden bir tane bile çıkmadı. Ne kadar zor olduğunu siz düşünün. Tamam, Mace çok güçlü, çok zor çıkıyor. %2 şansı varmış galiba. Ve bu kadar kasayı koydum. Bakalım içerisinden o heavy core'u çıkarabilecek miyiz? Artık hangisini açıp açamadığımı bilmiyorum bile bak. Çıkan şeylere bak. Rüzgar saldırısı, elmas balta, elmaslar, yeni zırh setleri, zümrütler, normal altın elma, büyülü altın elma, zümrüt bloklar, bir sürü şey. Hepsi de burada. Ama bir tane bile heavy core çıktığını görmedim şu ana kadar. Evet, hiçbirinde heavy core yok. Bunda da yok. Ha, çok güzel eşyalar var. Sizi zengin edebiliyor ama bir tane bile heavy core yok. Yani Warden'ı tek atabileceğiniz, Wither'ı öldürebileceğiniz sistemi kurmak zor. Burada da mesela devam edelim aynı şekilde. Ama %2 şans tekrardan çıkar mı bilmiyorum. Tekrardan dediğime de bakmayın, bir kere bile çıkmadı. Biraz imkansız gibi bir şey. Açılışı çok tatmin edici ama. Değil mi? Bayağı sağlam. Şimdi tekrardan en başa gidelim. Aha, bir tane çıkmış. Şu ana kadar 100-150 kasa falan açtım. Yayınlarda da falan da açtık. Ve bir tane çıkabildi. 150 kasaya bir tane çıkabildi. Oran orantıyı düşündüğünüz zaman aşırı fazla. Yani burası bir Trial Chambers'tan açabileceğimden daha fazla. İçerisinden çıkanlara bak. Büyülü 3 altın elma yani. Normal şartlarda bulmaya çalışsan. Oho. 2 veya hadi 3 diyelim. 2 tane de olabilir. Bu kadar sandık kasa aslında bunların adı. 3 Trial Chambers yerine 2 tanesinden de çıkabilir. Yapılışlarına göre değişir ama. 4 büyülü altın elma, 5 altın elma aşırı fazla. Keskinlik 2, verimlilik 2, elmas balta. Baya hani bunlardan alıp birleştirirseniz acayip iyiler. Evet, burada yeni sancak desenlerini görebiliyorsunuz. Breeze'imiz var, bir de rüzgar simgemiz var. İstediğiniz renklere tabii ki kendiniz yapabilirsiniz. Ben siyah arka plan ve yeşil boyayla yaptım. Ayrıca yeni bu demirci masası şablonlarından da yeni zırhlar bu şekilde gözüküyorlar. Açıkçası güzeller. Yani bunun omuzluklarını beğenmişken bunun da kıvrımlı şekillerini beğendim. İkisini kombine edebileceğimiz bir yol olsaydı, şu omuzlukları buna geçirebileceğimiz falan Daha tatlı olabilirmiş. Ama mesela şurada daha böyle hızı temsil eden ne bileyim boynuzumsu çizgiler var. Çok hoşuma gitti. Bunlar da bu şekilde. Peki siz ne diyorsunuz? 1.21 güncellemesi güzelleşmeye başladı mı? Oyunu kurtarır mı? Sanırım birazcık daha beklememiz gerekecek. Neyse, yeni güncelleme de bu şekildeydi. Başka güncellemelerde tekrardan buluşmak üzere, görüşmek üzere diyelim. Eğer video hoşunuza gittiyse, bütün detayları düzgünce öğrendiyseniz beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz, algoritma için destek olabilirsiniz. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.